Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size PUBG Mobile'de, emülatörde hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Siz bu hassasiyet ayarlarıma göre nasıl ayarlama yapmanız gerekiyor onu anlatacağım. Şimdi öncelikle ben 800 DPI 500 Hz değerine sahip bir mouse'um var. Benim hassasiyet ayarlarım bu şekilde. Siz hassasiyet değerinizi ayarlarken DPI'niz düşükse internetten açın, Google'dan bakın, mouse'unuzun modelini yazın. Öğrendikten sonra 800'den düşükse, örnek veriyorum 400 DPI değerine sahipseniz bu hassasiyet ayarını arttırmanız gerekiyor. Tam tersi bir şekilde benimki 800, sizinki 1600 DPI ya da daha üzeri bir DPI ise bu hassasiyet ayarını daha da düşürmeniz gerekiyor. Mouse'da Hertz denilen bir olay var. Hertz nedir? Mouse'unuzun algılama hızı. Düşük hassasiyet değerine sahip oyuncularda 180 derece hızlı bir şekilde döndüğünüzde bu mouse'unuzun arkaya döndürdüğünüz yere keskin bir şekilde dönmenizi sağlar. Eğer bu hertz 500'den düşükse mouse'unuz sanki takılaraktan dönüyormuş gibi yavaş bir dönme sergiler. Burası bulanıklaşır, bazen dönmez, sapıtır. Bunun için mümkün olduğu kadar mouse'unuz 500 Hz ya da 1000 Hz civarında olsun. Tavsiyem 500 Hz uygundur. 1000 Hz çok hızlı bir algılamaya sahip, ufak tefek hareketlere de algılıyor. 500 bunun için gayet yeterli. Dediğim gibi sadece düşük hassasiyete sahip insanlar için. Hertz'iniz mümkün olduğu kadar 500'ün üzeri olsun ki 180 derece dönmelerde herhangi bir takılma, lag yaşamayın. Keskin bir şekilde dönebilsin. Daha sonrasında kamera hassasiyetini ya da diğer oyunlardaki hassasiyetinizi en uygun şekilde nasıl bulabilirsiniz diye gelinince şu şekilde. Mousepad'inizi ya da kendinize ait gördüğünüz yeri işaretleyin. İşaretledikten sonra sol alt köşesine getirin. Mousepad'i getirdiniz. Daha sonrasında sonuna kadar bunu çevirin ve 360 dereceyi bulduğunda durdurun. Bu sizin oyun içerisindeki en uygun hassasiyet değerinizdir. PUBG Mobile'de biraz farklı, diğer oyunlarda tek tip hassasiyet olduğu için genelde bu 360'ı kullandığınız zaman bütün dürbünlerde onu kullandığınız için uygun kalıyor. Ancak PUBG Mobile'de birazcık değişik. Onun için ben kendi hassasiyet ayarlarımı bu şekilde kullandım. Siz bu hassasiyet ayarlarında DPI'niz düşükse arttırın, DPI'niz yüksekse kısın ve uygun hassasiyetinizi bulun. Spreyleri şu şekilde göstereceğim. Bu arada spreyleri buraya gelip 5.ye geldikten sonra 25 metrede deneyebilirsiniz. Bu sizin için en uygun hassasiyettir. Lazer 3x, 4x, Ve 6x. Benim spreylerim bu şekilde. Bu hassasiyet ayarlarını kendinize göre şekillendirin. Çünkü sadece biz burada bulabildiğimiz değer 3. şahıs dürbünsüz değeri. Bunu da mouse'umuzun sol tarafına koyup, sol aşağı köşesine koyup 360 derece döndürerek yapabiliyoruz. Onun haricinde diğer ayarları benimkinden kopyalayın. DPI değerinize göre azaltın ya da arttırın. En uygunu bulabileceksiniz. Oyun içerisindeki çözünürlük. Şimdi oyun içerisinde 720p'de oyunu oynuyorsanız görüntü bu şekilde diyelim. Siz hassasiyetinizi ayarladınız ama ilerleyen günlerde hassasiyeti bozmadan ben 1080p görüntü oynayayım diyorsanız, yani bu şekilde olduğu zaman 1080p'de hassasiyetiniz yavaş gelecektir. Neden? Ekran esnediği için görüntüler uzaklaşıp daha bir küçük hal alacak ve sizin hassasiyetiniz yavaş olacak. Bunun için mouse'unuzun hassasiyetini 720p'de kullandığınızda 1-2 tık daha arttırmanız gerekiyor. Peki düşük hassasiyet ve yüksek hassasiyet arasındaki farklar nedir? Şudur. Yüksek hassasiyete sahipseniz eğiminizi bulundurduğunuz yerden farklı bir yere çevirdiğinizde gösterdiğiniz refleks çok daha hızlıdır. Ancak milimlik hareketler yapmak istediğinizde zorlanırsınız. Peki düşük hassasiyette nasıldır? Düşük hassasiyette ise eğiminizden farklı bir yere çevirdiğinizde yavaş kalırsınız. Ancak milimlik yerde kare atlamadan çok rahat bir şekilde hedefinize sprey atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.